Arapça öğrenirken hiç başınıza geldi mi? Tam bir kuralı öğrendim dersiniz ama karşınıza öyle bir fiil çıkar ki sanki bütün kuralları hiçe sayar. İşte bugün bu kural dışı gibi görünen fiillerin ardındaki sır perdesini aralıyoruz. Karşınızda lefif fiiller.
Ah, o meşhur soru, değil mi? Neden bazı fiiller kalıplara uyuyor da bazıları uymuyor? Sanki dilin içinde çözülmesi gereken gizli bir şifre var gibi. Ama merak etmeyin, bu kafa karışıklığının aslında çok ama çok mantıklı bir sebebi var. Bütün sır işte burada yatıyor. Arapçanın o meşhur illetli, yani zayıf harfleri elif, vav ve ye. Bu üç harf bir fiilin köküne girdi mi, fiilin bütün davranışını değiştiriyor. Hele ki bir fiilin içinde bunlardan iki tane birden varsa, işte o zaman işler iyice renkleniyor. Biz de bugün tam olarak bu duruma odaklanacağız.
Peki yol haritamız ne? Önce şu illetli harflerin sırrını kısaca bir hatırlayacağız. Sonra lefif fiil tam olarak ne demek onu tanımlayacağız ve çeşitlerine bakacağız. En önemlisi bol bol örnekle bu kurallar pratikte nasıl işliyor onu göreceğiz. Sonra da kendimizi ufak bir testle sınayıp en can alıcı noktaları özetleyeceğiz. Hazırsanız haydi başlayalım.
Evet, ilk durağımız Arapça fiillerin sırrı. Şunu aklımızda tutalım. Bu üç özel harf, yani illetli harfler adeta fiillerin davranışını yöneten gizli anahtarlar. Onları anladığınız an bütün oyun değişiyor.
Ve geldik ana konumuza. Lefif fiil ne demek? Bu isim gözünüzü korkutmasın sakın. Mantığı o kadar basit ki, işin içine iki zayıf harf girince neler olduğunu şimdi birlikte keşfedeceğiz.
Tanımımız aslında çok net. Şöyle düşünün, bir fiilin 3 kök harfi var. Eğer bu üç harften ikisi bizim o zayıf harflerden, yani elif, vav ya da ye ise, işte o fiile lefif fiil diyoruz. Olay bu kadar. İki zayıf harf, bir fiil. Ben bu zayıf harfleri hep fiilin içine sızmış iki gizli ajan gibi düşünüyorum. Normalde fiili kendi halinde takılırken bu iki ajan yüzünden bir anda farklı davranmaya, çekimlerde şekil değiştirmeye başlıyor. Bizim görevimiz de bu ajanların bir sonraki hamlesini tahmin etmek.
Peki bu iki gizli ajan fiilin içinde nerede duruyor? Yan yana mı yoksa birbirlerinden uzakta mı? İşte bu soru bizi lefif fiilin çeşitlerine getiriyor. Çünkü konumları her şeyi değiştiriyor.
Bakın şimdi, olay çok basit. Sol tarafta lefifi mafruk, yani ayrık olan var. Örnek ve a. Görüyorsunuz değil mi? Vav başta, elif sonda, aralarında da sağlam bir ayın harfi var. Ayrı duruyorlar. Sağda ise lefifi makrun, yani bitişik olan. Örnek rava. Burada vav ve elif dip dibe yan yana. Bütün fark bu. Bitişik mi, ayrık mı?
Tamam, teori kısmı anlaşıldı. Şimdi gelelim işin en zevkli kısmına, pratiğe. Bakalım bu fiiller zamirlerle birleşince ne hallere giriyorlar. Örnekler üzerinden gideceğiz, merak etmeyin.
Hadi ilk olarak bitişik olanla, yani lefifi makrunla başlayalım.
Örneğimiz rava yani rivayet etti. Şimdi bu fiili biraz çekimleyelim bakalım.
Şimdi tabloya dikkatli bakalım. Hüve yani o için rave. Buraya kadar sorun yok. Hüma yani o ikisi deyince hop sondaki elif birden aslı olan y harfine dönüşüyor. Raveya. Asıl ilginç yer şimdi geliyor. Hüm yani onlar dediğimizde sondaki zayıf harf tamamen buharlaşıyor. Ravef. Hiye'de yani dişil oda da aynı durum var. Ravet oluyor. Gördünüz mü sondaki harfin nasıl dans ettiğini? Bütün olay bu işte.
Yani kural aslında çok basit, az önce gördük. Bütün mesele fiilin sonundaki o zayıf harfte. Bitişen zamire göre ya orijinal haline dönüyor ya da sahneden tamamen çekiliyor. Bütün oyun sonda dönüyor.
Peki gelelim diğer tipe. Hani şu ajanların ayrı olduğu Lefif-i Mafruka. Örneğimiz vava yani anladı. Bakalım buradaki durum ne? Aradaki o sağlam harf bir şeyleri değiştiriyor mu? Şimdi bu tabloya bakın, davranışlar ne kadar benziyor fark ettiniz mi? Hüve için ve e, hüma için ve aya. Yine sondaki alif y'ye döndü. Hüm için ve ol. Yine sondaki harf gitti. Hiye için ve et. Gördüğünüz gibi baştaki vav yerinde duruyor ama asıl hareketlilik yine sonda.
Demek ki kuralımız burada da neredeyse aynı. Asıl olay yine fiilin sonundaki zayıf harfte. Zamire göre şekilden şekle giriyor, baştaki zayıf harfse genellikle daha sakin, yerini koruyor. İşte mafrukun olayı da bu.
Evet, kuralları gördük, örnekleri inceledik. Şimdi küçük bir test zamanı. Hadi bakalım öğrendiklerimizi bir sınayalım. Bu gizli ajanları cümle içinde yakalayabilecek miyiz?
Soru 1. Cümlemiz şu. Ahmet güzel bir hikaye rivayet etti. Bu cümlede geçen rava fiili sizce bitişik mi, ayrık mı? Yani makrun mu, mafruk mu? Şöyle bir düşünün bakalım.
Doğru bildiniz. Tabii ki Lefif-i Makrun. Çünkü kökündeki vav ve elif harfleri, yani bizim zayıf harflerimiz yan yana dip dibe. Bu kadar kolay.
Hadi gelsin ikinci soru. Cümle, dost sözünü tuttu. Buradaki vefa fiili ne tür bir lefif fiil? İpucu, zayıf harflerin yerine bakın. Ve evet, doğru cevap lefif-i mahruk. Neden? Çünkü başta bir vav, sonda bir elif var. Aralarında da onları ayıran sağlam bir F harfi. Zaten mahruk ayrık demek. Oradan da aklınıza gelebilir.
Süper. Bence harika bir iş çıkardık. Şimdi ne yapalım? Gelin öğrendiğimiz her şeyi şöyle bir toparlayalım. En önemli noktaları aklımıza kazıyalım.
Peki bu bölümden cebimize ne koyuyoruz? 1. Lefif fiil demek. Kökünde iki zayıf harf olan fiil demek. 2. Bu harfler ayrıysa mafruk, bitişikse makrun. 3. Çekimlerde bütün olay fiilin sonundaki zayıf harfte bitiyor. Ve en önemlisi, bu fiilleri tanımak, Arapça bir metni gerçekten anlamanın anahtarlarından biri.
İşte bu kadar. Lefif fiillerin sırrını çözdük. Hani şu başta zor görünen konu aslında ne kadar basit bir mantığa sahipmiş değil mi? Bence bu size büyük bir özgüven vermiştir. Artık Arapçadaki diğer sırları çözmeye çok daha hazırsınız.
Peki bir sonraki adımda hangi gizemi çözmek istersiniz?